Bunlar onay bekleyen dosyalar. Kontrol edilmeden imzaya sunulacak. Çok yüksek meblağlardır. Aman diyeyim. Excel kullanmasını biliyor musun?
Ya şef ne yaptın bizi biliyoruz herhalde.
Burası imalathaneye benzemez. Kılığını, kıyafetine dikkat edeceksin.
Kolay gelsin.
Sağ olun Özer Bey.
Hayırlı olsun Mustafa.
Eyvallah. Özer Bey, bana terfi vermişsiniz. Ben hiç beklemiyordum. Teşekkür ederim.
Ben vermedim. Rüçhan Hanım vermiş terfini.
Rüçhan Hanım vermiş. Vallahi çok esaslı kadınmış kendisi.
Neyse ben öyle bir hayırlı olsun diye geldim. Hadi. Devam edin siz.
Kravat biraz enteresanmış. Ben yerime geçiyorum o zaman şef.
Sen biraz çalış. Ben telefonda bir görüşeyim.
Eyvallah. Mustafa satış sorumlusu.
Rüçhan Hanım, emrettiğiniz gibi Mustafa yanımda çalışmaya başladı efendim.
Güzel. Benden haber bekleyin. Çok dolaşıyorsunuz siz ayak altında.
Niye? Yoksa Türkan kocasını mı kıskanıyor?
Senin bu deli deli hareketlerin yüzünden kızın psikolojisi bozuldu.
Öyle mi? Vah vah. Çok üzüldüm.
Ayla? Nedir o?
Türkan Hanım nezle olacak galiba, başı ağrıyor da.
Ver bakayım. Bunu mu götüreceksin?
Evet, başı ağrıyor ya.
Başı ağrıyorsa ılık bir duş alsın, dinlensin. Hamilelikte öyle kafasına göre ilaç mı alınır? Üstelik bu kan sulandırıcı. Bunu içerse Allah korusun düşük yapma riski var.
İyi bari su götüreyim.
Götür, su iç.
İlaç almanız doğru değilmiş. Rüçhan Hanım söyledi. Bebeğe zarar verebilirmiş. Bir ılık duş alsanız.
Ayla halının altında da fotoğraf olacaktı, onu da alır mısın?
Kalmakla en doğrusunu yaptınız Türkan Hanım.
Vazgeçmiş değilim. Babamı öyle sevinçle o halde görünce ses etmedim, hepsi bu.
Ne yapacaksınız peki?
Daha fazla duramam bu evde. Durmak istemiyorum.
Türkan Hanım, haddim değil ama ailenizi de düşünseniz. Anneniz zor bir hastalıktan yeni kurtuldu. Babanız birkaç ay önce kalp krizi geçirdi, ameliyat oldu. Ya sonra ne olacak? Peki ya karnınızdaki bebek? O ne olacak? Sevdanızın meyvesi.
Annem de babam da böyle bir rezalete boyun eğmemdense yanlarında kalmamı tercih ederler. Korkuyorum hala. Somer'i çok mu seviyorum? Yoksa ondan nefret mi ediyorum bilmiyorum.
O sizi çok seviyor. Ama sevgi yetmez dedikleri şey bu galiba. Filmlerdeki gibi.
Beni ölümün kıyısından çekip alan Somer, o uçurumun kıyısına yeniden bıraktı. Sıkışıp kaldım orada. Kalbimle mantığım arasında çok güçlü bir bağ var. Eğer o bağı kesip atarsam kalbimin sesini duymayacağım. Her şey olup bitecek. Olması gerektiği gibi.
Hayır kardeşim ben anlamıyorum. Her gebelikte böyle mi oluyor ya? Annem de konuştu Türkan'la. Söyledi açık açık korkma benden diye. Ben daha ne yapılır bilmiyorum yani. Korkutuyor beni Türkan.
Bana kızacaksın belki ama Mine gerçeğini çok önce söyleseydin farklı olabilirdi. Affeder miydi bilmiyorum tabii. Neyse. Umarım hepsi yoluna girer.
Ben şuraya geçiyorum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Vay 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 vay. Patronun oğlu bizde yemek yiyor ha. Vallahi çok duygusal bir an, gözlerim yaşardı.
Ayvalık'ın en iyi yemekhanesi bizde oğlum. Kaçırır mıyım hiç?
Vallahi ben de beğendim.
Ha?
Vallahi benim annemin yaptıklarına çok benziyor. Yani neredeyse birebir.
Uzakta mı annem? Burada mı? Nerede?
Annem dün buradaydı. Akşamına yolladım ama İzmir'de yaşıyor. Seninki nerede? Gelmiyor mu her gün buraya?
Yok. Ne yapacaksın annemi?
Benim ona bir teşekkür etmem lazım.
Hak ettin tabii.
Ha gerçi makineleri kurtardı senden, iyi olanı yaptı. Kafasına vura vura kırdım makineyi oğlum.
Senin annen hangi çiçeği sever?
Annem. Annem çiçekleri sevmez. Bütün güzelliklerin düşmanıdır.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun annen hakkında ya? Bütün kadınlar çiçekleri severler. Ama anneler daha böyle saksı çiçeklerini severler.
Şaka yapıyorum, sever tabii ki de. Sen masraf etme diye dedim. Yani bir teşekkür yeter.
Yok yok, olmaz öyle. Bak analar başımızın tacıdır. Ben elim boş gidemem oraya.
Memnun musun yeni işinden?
Yani şu anlık rahat gözüküyor masa başı iş. Ama bu takım elbise olayı falan sıkıcı biraz ya. Benlik değil pek.
Alışırsın.
Yakışır ama değil mi bana? Yani takım elbise, işte kravat falan. Ya da kravat takmam belki, böyle üstten iki düğme salarım. Şimdi durup dururken de vaziyetimize zeval gelmesin.
Yakışır tabii, ne yapsan yakışır. Ya Mustafa, senin böyle yaşın genç falan ama 50 yıllık hayat tecrüben varmış gibi konuşuyorsun bazen. Tuhaf bir ağırlığın var senin.
Yani ben çok küçükken dağ gibi bir adam devrilmiş benim üstüme. Annem kurtarmış onun altından beni. Ben hiç ağlamamışım ama. Ondan sonra işte çabucak büyümeye başlamışım herhalde.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.